Usta bir ressam öğrencisini eğitimini tamamlamış. Büyük usta öğrencisini uğurlamış, çırağına yaptığın son resmi şehrin en kalabalık meydanına koyar mısın demiş. Resmin yanına bir de kırmızı kalem bırak. İnsanların resmin beğenmedikleri yerlerine bir çarpı koymalarını rica eden bir yazı iliştirmeyi de unutma diye ilave etmiş. Öğrenci bir gün sonra resme bakmaya gitmiş. Resmin çarpılar içinde olduğunu görmüş. Üzüntüyle ustasının yanına dönmüş. Usta ressama üzülmeden yeniden resme devam etmesini tavsiye etmiş. Öğrenci resmi yeniden yapmış. Usta yine resmi şehrin en kalabalık meydanına bırakmasını istemiş. Fakat bu kez yanına bir palet dolusu çeşitli renklerde boya ile fırça bırakmasını söylemiş. Yanına da insanların beğenmedikleri yerleri düzeltmesini rica eden bir yazı bırakmasını önermiş. Öğrenci denileni yapmış. Birkaç gün sonra resme bakmaya gitmiş ve resme hiç dokunulmadığını görmüş. Sevinçle ustasına koşmuş. Usta ressam şöyle demiş. İlkinde insanlar fırsat verildiğinde ne kadar acımasız bir eleştiri sağanağı ile karşılaşabileceğini gördüm. Hayatında resim yapmamış insanlar dahi gelip senin resmini karaladı. İkincisinde onlarda müspet yapıcı, olumlu olmalarını istedim. Yapıcı olmak eğitim gerektirir. Hiç kimse bilmediği bir konuyu düzeltmeye cesaret edemedi. Emeğinin karşılığını ne yaptığını bilmeyen insanlardan alamazsın. Değer bilmeyenlere sakın emeğini sunma. Asla bilmeyenle tartışma.